Kimse yok mu?
Halamlar, teyzemler, amcamlar hepsi içeride. Gel buraya. Aç istersen. Aç hadi aç.
Ne?
Oğlum Merve kaza yapmış, hastanedeymiş. Şimdi konuştuk, ben hastaneye yanına gidiyorum.
Nasılmış durumu? İyi miymiş?
Anladığım kadarıyla çok fazla bir şey yok. Ben Seda'yı da aradım, ulaşamadım. Sen de gel hadi.
Geliyorum geliyorum tamam, yoldan ararım.
Ne oldu?
Merve'yi hastaneye kaldırmışlar, kaza yapmış.
Ay, İnşallah bir şey yoktur. Dur dur ben de geliyorum dur. Seda.
Neredesin sen ya? Üç saattir arıyorum, açmıyorsun.
Ya Merve kaza yapmış. Şehir hastanesindeymiş şu an.
Nasıl yani? Ne, ne kazası kızım, ne diyorsun sen?
Yoldayız. Kapatmam lazım.
Kiminle yoldasın? Yoldayız ne demek? Ne oldu? Nasıl geçti?
Çok iyi değil. Merve geldi mi eve?
Yo, gelmedi.
E, arıyorum açmıyor.
Aa, aradım, beni de açmadı.
Neyse eve gelince bir haber ver bana, olur mu?
Tamam, olur.
Haydi hoşça kal.
Rahat mısın? İstersen ben arayayım.
Hı. Bir kere de merak etsinler. Bir kere de nerede bu kız desinler.
Ya demişler Merve, baksana kaç kez aramışlar.
Umurumda değil.
Peki eve gitmeyecek misin canım benim?
Hı. <laughs>
E ne yapacaksın peki?
Bilmem. Bulurum bir şeyler.
Ne oldu, aranız mı bozuk sizinkilerle?
Sadece biraz yalnız kalmak istiyorum.
İyi tamam. İhtiyacın olursa ben dışarıdayım.
Hayır hayır hayır. Aha, seni kastetmedim ya. Of sen kal lütfen.
Ya benim arkadaşım kaza yapmış. Bir bakabilir misiniz Merve Altınköprü nerede?
Seda, Merve'nin bir şey yokmuş ya. Hafiften yarılmış bir kaşı.
Müşahede odasında.
Dikiş bile atmamışlar. Hemşire de birazdan çıkaracakmış. Ne oluyor ya?
Çekil önümden.
Sen kızgın mısın bana?
Birlikte mi geldiniz siz Eren'le?
Evet.
Çekil önümden.
Dur, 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 dur bir dakika. Niye kızgınsın bana? Ne oluyor yani? Bir şey yapmadım ki. Ben hiçbir şey yapmadım.
Nasıl yapmadın ya? Gittin öpüştün Eren'le.
Ben mi öpüştüm? Tuttu beni kendine çekip öptü. Ben de ittim zaten sonra.
Vallahi o kadarını göremedim Gizemcim.
Neden?
Gözüme o arada fener tutuyordu da güvenlik görevlisi ondan.
Yakalandın mı sen? Dur, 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 dur. Ya bana niye kızgın olduğunu söyle bir dakika.
Benim kafamı sen bulandırdın çünkü Gizem. Seninle konuşacak dedin, açılacak dedin. Ya seni bekliyor dedin ya bana.
Ben öyle sanmıştım.
Sanmayacaktın o zaman Gizem ya, sanmayacaktın. Bilip bilmeden konuşmayacaktın işte.
Ne oluyor be?
Hah, çok iyi oldu ya. Yok bir şey.
Nasıl bir şey yok?
Ya ben Seda'ya söylemiştim ikimizin buluşacağını, tamam mı? Bu da takip etmiş bizi. İkimizi öyle görünce...
Havuza kadar gelmiş mi?
Vallahi niye böyle şeyler yapıyor hiç bilmiyorum. Hayır yani bana da çok kızgındı biliyor musun?
Niye?
Ya benim aklıma bir şey geliyor ama... Neyse boş ver.
Ya en sevmediğim cümle ha. Ya başlamayacaksın, başladıysan da söyleyeceksin yani. Söyle.
Ya bence Seda senden hoşlanıyor Eren. İkimizi de öyle öpüşürken görünce bir bozuldu yani kızcağız. Ama şimdi konumuz bu mu? Yani biz buraya Merve için geldik. Kızcağız yatıyor orada. Seda da kendi derdinde şimdi. Bu olacak iş mi yani? Her şeyin bir zamanı var.
Tamam anneciğim peki. Annem bizi bekliyor. Almaya da gelecekti de ben istemedim.
Sağ ol.
Ucuz atlattın Merve ya. E nasıl hissediyorsun kendini?
Ay başım ağrıyor ya.
M R falan çektiler mi?
Emel?
Çektiler çektiler.
Ha, çektiler evet ya. Benim böyle kutu gibi bir şeyin içine soktular böyle tır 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 gidiyor böyle. Ama bir şey yokmuş işte. Baktılar öyle dediler. İyiymiş. Aa, benim hafızamda bir şey var mıymış?
Yo. Niye ki?
<laughs> Yani şey olur ya eski Türk filmlerinde. Kısa süreli hafıza kaybı. <laughs>
Saçmalama kızım ya, Allah korusun. Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri?
Ya ben aşık olduğum birine aşkımı itiraf edecektim de. Zaten aşık olmadığım birine neden aşkımı itiraf edeyim? İtiraf etmek için önce aşık olmak lazım. Yani diyorum ki ben birine gidecektim, diyecektim ki ben sana aşığım. O da bunu duyacaktı ama hatırlamayacaktı çünkü kafa gitti, kaza geçirdi.
E tamam da onun için senin değil, aşık olduğun kişinin hafızasını kaybetmesi lazım, değil mi?
Hmm. Kafana bir şeyle vursak mı <laughs> acaba?
Aa, niye ki?
Kafama diyorum, kafama. Bir şeyle vursak mı acaba? Ben itiraf etsem, ben hatırlamasam.
Vallahi ben bir şey anlamadım.
Neyse ya sen boş ver. Ben öyle boş boş konuşuyorum. Öyle boş boş konuşuyorum ben yine. Hmm.
Merveciğim sen başını bayağı sert çarptın galiba.